Merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün ne yapıyorum? Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz ve kıralım. Uzun zaman sonra Minecraft oynuyoruz. Ne oluyor lan? Lav çıkmış. Lav dedim yani şey. Magma parçaları mı ne? Bu ne iksirler geç. Yani bu şanslı blok oynuyoruz arkadaşlar Minecraft. Onu söyleyeyim. Hayır hayır, bunlardan uzaklaş. Bunlardan. Abi güzel bir şey çıkmadı hiç. O ne lan? Hayır, düştüm. Çukur çıkmış ya. Nereye geldim? Bak cadı var abi. Buradan aşağı uzun sonra Minecraft oynuyorum. Burada toplulukta anket açtım. İki tane oyun var. O iki oyundan birine verebilirsiniz oy. Öyle. Ve bir şeyden söyleyeceğim. Yine mi çukur çıktı? Ha, papan çıktı amına kız. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Çok ses çıkartıyor. Ne var lan burada böyle? Ya ben burada uzaklaşayım. Ben bu hayvansında diyeceğim ne oldu, okçu var. Allah, nereye gittim? Hayzan cenazeden okunuyor. Bak TNT şeyler. Git başımdan. Patlatayım mı? Bak patlatamazsın, ezan okunuyor. Ya git başımdan. Akşam ezan okunuyor, bir dakika gel. Akşam ezan bitti. Yani şunu açtım başka ve zıplama desteği verdi, bak buraya geliyor. Ondan dur lan, ben patlatabileceğim şimdi. Hadi sana görüşürüz. Patlamadı. Patlayacaktır.
Niye patlamadı? Ha, patladı. Oyun çöküyor. Allah, ikisini atladı. Oyun çöküyor lan. Allah. Lan oyun çök. Evet arkadaşlar, donma gitti. Az önce TNT patladı ve ikisini attı bana. Allah'ım ben. Ne yapıyorsun? Hayır, attı. Zehir attı. Nasıl zıplayamıyorum? Lan zıplama desteği bitti. Zehir. 23 saniye diyor ya. Şansı bile kırmam lazım. Oha ya. Hayır. Kaç kaç. Aha, bu şeydi. Eskiden burada akşam Twitch'te yayındayım yarın. Yarın akşam burada Twitch'te canlı yayındayım. Gelebilirsiniz yayına. Yayında Granny oynayacağım herhalde ya da farklı korku oyunu oynarım. Yeter artık yani, bitti sonunda be. Lan niye ölüyorum hala? Ha, o öldürüyor. Lan hala ölüyor. Lan ben niye ölüyorum? Niye ölüyorum? Allah, TNT ile öldüreyim daha iyi kendimi. Patlamıyor bu da. Bak. Lan bak. Buradan Twitch'te 18 18 19'da yayına başlıyorum orada. Granny oynuyoruz herhalde. Granny'yi Extreme modda bitirmeye çalışacağım orada, evet. Yanlış duymadınız. Extreme modda burada zehrim gitti bu arada. Canım da azalmıyor farkındaysınız şu an oyunda. Bu da öldürmüyor ki abi. Ben bunu nasıl patlatacağım şimdi? Yakışıyor. Hadi yürü git canım. Ne oluyor? Lan! Hayır.
Abi bu son şurayı kırıp da çıkamam ki ya. Ne var? Kötü bir şey çıkma dedik. Şunu kırarsam ben kurtulurum. Kırıl artık. Kırıl. Ne kırıl artık. Lan kırılsana. Taş. Oğlum bu sopayla da kıramıyorum ya. Stickle kıramıyorum bunu. Stickle kıramıyorum. Abi öleceğim orada. Ölüyorum. Son iki. Ay, nefes lan, nefes alamıyorum bolca. Orada gitti. Allah belanı versin senin büyük. Onu sikeyim. Hadi kaç kaç. Kaç kaç. Hayır sen öldüreceğim bir de. Son yarım kalp. Yarım bir buçuk. Hadi yarım bir. Bir kalbim var. Bit artık. Lan 3 saniye öldüm. Heh, tamam bitti. Hala ölüyorum ama. Lan. 6'dan çıktı. Şunu ver. Şu en azından korumama yardımcı olur. Yani korunurum yani. Bunu da ver. Nerede yani şu an bir elma falan var. Yemek ver. Bak şeye bak. Beni öldürmeyin lan. Yazıktır, günahtır. İnsanım ben lan, insan insan. Ha öldürmüyor lan. Ama bu yakıştı mı şimdi? Yok ben buradan çıkayım en iyisi. Hayır hayır, büyücü gelmiş. O yüzden asla çıkamam. Bomba çıkarsa yandık. Aha. Aha çok iyi. Yani rahatladım yani. Büyücü yani rahatladım. Bak bir de benim doğduğum yere gelmiş. Ha yine 4 tane şey. 2 tane 4 tane. Birinden kedi çıktı. Diğerinden cadı mı çıktı? Ondan da cadı çıksaydı yani yoktu. Ben cadıdan bela çıktı. Ya neden ya? Ya neden ben böyle?
Ya o. Ya şu burada yayına gelip siz Extreme modda bitirmeye çalışacağız. Ama sonra örümcek ağdan ne oldu? Ne oldu? Aha. Lan altında blok yok ya. Bunu hiç kıramam. Çıkamıyorum ki buradan. Ya bu oldu ya. Öl artık artık, öl artık ya. Lan öl artık, yarım kalp lan doluyor, canım doluyor. Ya öldüm. Suya geçeyim dur. Şöyle geçeyim yoksa yeter. Ha tamam ölmedim, tamam. Şu. Burada like atmayı burada gelelim yarın yani 10 Haziran yani yarın Extreme modda bitirmeye çalışacağız. Gelebilirsiniz yayına. Ya açıyorum orada hiçbir şey çıkmıyor diyeceğim, patladı bir şey. Abi. Köylük verdi ya. Bir de altındaki blokları aldı. Çok sağ ol. Şunu kırayım, gecenin zombine çıkar. Ya hiç kıramadım. Ne diyorsun abi? Ya yine kedi çıktı ya. Tam kedileri severim de. Ama ne oluyor lan? Hayır ya, buraya da mı? Tamam geldi. Lan ne oluyor? Neredeyim ben? Neresi lan burası? Şöyle şöyle şey. Lan neresi lan, kale mi oldu? Aa. Aa. Neresi çubuğu da. İşime yaramaz ki. Oo büyükmüş lan bu. Lan düştüm bak ya. Ne? Ne oluyor lan? İkide bir garip. Bana niye garip garip şeyler çıkıyor?
Ay yine bunlar çıktı. Küçük örümcekler, ben bundan gidiyorum. Çünkü daha önce çektiğim çok örümcek. Ben bakın 2 dakika oldu diyecektim. XP verdi. Oha 160 XP oldu. 160 level oldu. Lan tarla. Hiç böyle zırh ve yemek falan çıkmadı ya. Çimen çıktı. Ne alaka çimen şimdi? Allah Allah. Kitap çıktı. Bomba shit. Sakın. Hayır. Kaç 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 ya. Abi bomba patlamayacak. Ya bomba patlamayacak diye seviniyordum. Ne güzel. Ya ne oluyor lan? Nerede mi? Steve Tar. Nerede lan? Şundan bana. Ya çık kapıyı açıyor. Ev kurulmuş buraya. Burada 3 tane açtım bir şey çıktı. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ya abi ne kadar şanssızım. Patla. Patla ya. Bu muydu? Ah, hadi, hadi, hadi. Ya slime çıktı ya. Kaç şimdi, kaç şimdi. Kötü şeyler çıkabiliyor. Ha, örümcekler çıktı yine Allah. Yine gereksiz şeyler. Şimdi alakalı alakasız her şey çıkıyor buradan ya. Burada like atmayı böyle bir 5 like gelirse devamı gelecek. Evet, devam edelim. Böyle level atlarım çok da 64 tane hepsini atamam. <laughs> XP atıyorum bunlara ya. Lan! Hayır! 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 Kaç kaç! Oy! Bomba atıyor. Ölüyordum aslında.
Az kalsın ölüyordum bu arada. Burada like 5 like gelirse devam geliyor. Bakın burada az önce yaptığım şey dışarıda oldu. Bak bu sefer içeride doğmadım. Neyse. Burada lan hayvan gibi vuruyor lan, vurmasana. Ana hayvan gibi burada indiriyordu beni. Ya yine. Ben niye bu kadar bugün şanslıyım ya? Granny Extreme modu bitir Twitch'te gelmiyor. Gel, ister gelirsiniz gelemezsiniz. Gelirsiniz teşekkür ederim. Gelemezsiniz de canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Gelemezsiniz. İsmimi göstereceğim şimdi birazdan. Ya da şöyle. Çok iyi bir şey oldu ya. Sen de çık önümden. Önüne. Hayır, örümcekler vardı burada. Allah elli. Nasıl atıyorlar ya? Ya böyle bir güzel şey çıksa. O da çıkmıyor ki bana. Bak ya, anca slime çıksın zaten. Anca slime falan çıksın. Böyle. Ne yaptınız? Slime'ın üstüne çıktı. Yine al. Lan! Alev geldi. Kaç kaç kaç. Lan o blazer de çıkmış. Oğlum ne oluyor ya? Normalde kum düşecekmiş. Kum düşecek ama blazer alev attığı için kum beni boğamadı. Ne oluyor? Ha, su su. Ama olmadı. Water drop diyor bak. Atla diyor. Allah Allah, ben atlamadan da kurtuldum ben bunu. Gerek yoktu, sağ ol. Hayır ya. Ne? Çok iyi ya. İşime yarayan şeyler. İşime bu yarayacaktı zaten. Hadi kırdım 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 kırdım. Ya bunu da kıracağım, bunu da kıracağım.
Ölmüyorum ha. Vallahi ölmüyorum. Abi çıkamıyorum ya. Ben bunu ölüyorum. Allah rahmet eylesin. Ya ölmüyorum. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Atlayacağım ben şu kadar. <coughs> Beni unutma. Ya bu ne? Aa, dur şunu alayım, ne olur olmaz. Evet, sopayı alayım. Belki neyse, şimdi sonuna gidelim. Şanssız bir gündü. Yani şanssızlık. Sonuncuyu açıyorum şuradan. Açamadım. Evet, yanmıyor. Abi neyse, video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Twitch yayınıma gelebilirsiniz. Yarın 18 gibi olmayacak. 18-19. 18-19'da oradayım. Granny X'in modu bitireceğiz. Toplumdaki ankete oy verebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.